Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız haydi videoya. Arkadaşlar bu videoda 10 tane efsanevi star hediyesi açacağız. Evet arkadaşlar, bu videoya sizlerden 50 like bekliyorum. Haberiniz olsun. Şimdi başlıyoruz. Bunları tek tek almaya başladık biliyorsunuz. Şimdi efsanevilere geçtik. Tamam. Bir karakter gelir mi sence ya da kaç karakter gelir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bakayım tutturabilen olacak. Ben diyorum ki bundan kostüm gelecek. Derken
Enjoy the show!
kostümmüş bu. Oğlum, bu kaç şey arkadaşlar taş. Baya güzel. Bunu öbür hesapta bakacağım. Arkadaşlar deminki kostüm 150 taşmış, yani 149. Bayağı iyi. Bundan bir karakter gelir mi? İkinci bu arada bu. Ve bu da çöp ama yani bu çöp. Bu arada yeni sushi eventi geliyormuş arkadaşlar. Bence güzel olacak eminim. Şimdi üçüncü star hediyemizden devam edelim. Efsaneviden. Derken bu da kostüm. De o kostüm değil. Karakter bak şu an bir yazanlar doğru ama ikinci karakter de çıkarsa bakalım tutturan olabilecek mi? Ama izledikten sonra yazmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da ek ödül verdi. Bunu da açalım. Altın tamam. Arkadaşlar bu kaçıncı? Dördüncü arkadaşlar. Dördüncü hesaptayız. Ben bundan arkadaşlar ne hissediyorum söyleyeyim mi? Kostüm. Derken karakter mi?
I'm sugar and spice.
Evet arkadaşlar karakter. Tamam iyi gidiyor. Bunu da verdi. Göstereyim. Derken Nani mi?
Let's go have a look-see.
He tamam kostüm tamam. Arkadaşlar buradan bir tane daha verdi. Galiba bu videoda 15 tane falan efsanevi star açacağız. Hemen bunu da açalım. 1000 altında vermezsin Supercell. Şimdi bu 5. arkadaşlar ama 6. Çünkü demin bir tane daha açtık ekstra. Sağ gözüne tıklıyorum. Arkadaşlar taktik de verebilirsiniz. Denerim videoda, böyle videolarda. Sağ gözüne tıklıyorum. Derken efsanevi karakter çıktı arkadaşlar.
Thrilled to be here, really.
Yuh be, ne oluyor? Çok iyi bu arada bu ya. Bir destansı da arkadaşlar niye veriyor? Çünkü 10 günlük boyunca şeyden veriyor arkadaşlar. Ha, buradan. Arkadaşlar bir tane daha. Bu kaçıncı? 7. arkadaşlar. Bir karakter daha. Derken arkadaşlar.
No rest for the wicked. <laughs>
Arkadaşlar bu eskiden kromatikti ya. O aklıma geldi. Çok güzeldi kromatikken. Evet arkadaşlar, artık kaçıncıda olduğumuzu unuttum. 8.deyiz galiba. Sol gözüne bastım. Derken çöp geldi. Tamam. Arkadaşlar bunu da yanlışlıkla açtık. Açalım bari. Elim kaydı arkadaşlar, buna tıkladım. Derken ne geliyor? Oo. En azından bir tane daha kostüm aldık. Tamam, bitti değil mi? Arkadaşlar videonun başlığı 15 tane efsanevi açtığımda olabilir. Çünkü şu an durmadan efsanevi veriyor bir yerden. Daha yeni hesaba geçmedim bile. Sağ gözüne tıklayacağım. Çünkü demin efsanevi karakter vardı. Hiper şarj ne ya? Bak her şeyi ver ya da altın vermesin, o daha kötü. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler efsanevi star hediyesi yazsın. Yorumlarına kalp atacağım. Hemen bunu da açıyoruz. Bunun da ağzına dokunayım. Beni altın ne? Tamam, bundan bana yine yeni hesaba geçmeden bana oradan buradan şey verdi efsanevi. İyiye tıklayacağım. Hiper şarj verdi. Bu arada arkadaşlar kulüp açmamı istiyor musunuz? Yorumlara yazın. Ona göre açacağım. Çok isteyen kişi varsa ya da gelirim diyen varsa arkadaşlar açacağım. Hemen efsanevi açıyorum. Derken bu arada bu kostüm baya güzel bana göre. Keşke ana hesabıma çıksaydı. Ama ana hesabıma da iyi bir şey çıktı, ona sevindim. Kaç tane açtım arkadaşlar? Sayan var mı? Çünkü ben artık saymayı bıraktım bir sürü verince. Oradan buradan verince. Hadi be, bundan da efsanevi karakter. Derken Neyse en azından güzel arkadaşlar. Bunu da seviyorum. Hemen bunu da alalım. Bu arada arkadaşlar her gün, yani her gün değil, her iki günde bir video atıyorum. Haberiniz olsun. Şu an saatlere göre 16.30 veya 16.45'te her iki günde bir video geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu da açıyorum. Frank'in bunu tanıyorum da yani. Orta bana göre. Evet arkadaşlar, bunu da açıyorum hemen. Köşeye tıklayacağım, sağ köşeye. Yıldız gücü çöp. Şimdi sağ köşede bir şey vermiyor. Sağ göze tıklıyorum. Yine bir efsanevi verir mi? Derken bu ne?
Surge Protector!
Bu kostüm de güzel, beğeniyorum. Çünkü herkes oynuyor arkadaşlar. Baya baya da güzel bence. Arkadaşlar videomuz bitti. Çünkü açtık hepsini. Ama son olarak Buster'ın kostümüyle kapatmak istiyorum.
Hope you enjoyed your
Baya güzel çünkü. Baksanıza. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.